Çözdüreceğim. 6. sınıflarla fen bilgisi 1. dönem 2. yazılı çalışması yapıyoruz. Evet, 15. soruda kuvvetler var. Bakın, birinci araba yani Paris numaralı araba 3 Newton ve 5 Newton geriye kuvvet, 6 Newton ileriye kuvvet harcıyor. Bu durumda geriye doğru 8 Newton, ileriye doğru 6 Newton olduğuna göre Arda, artıyor mu Paris arabası ilk arabamız yoksa azalıyor mu hızı?
Öğretmenim ilk arabamız azalıyor çünkü sola olan kuvvet 8 Newton, sağ olan kuvvet 6 Newton.
Evet. Aynen. 8'den 6 çıkarırsanız 2 Newton geriye doğru gidiyor. Yani hareket yönü azalma olur. Çünkü geriye doğru giden kuvvet fazla. Şimdi Arda'ya Rize ve Samsun numaralı 2 ve 3. arabaları da soracağım. Önce açıklayayım. Bakın, hareket yönü ileriye doğruymuş. 6 Newton ve 4 Newton, bakın ok ileri yönü gösteriyor. Okların yönüne de bakın, o çok önemli. 6 Newton ve 4 Newton olduğuna göre toplam 10 Newton ileri doğru ve 8 Newton geriye doğru gittiğine göre Rize numaralı araba artıyor mu hızı yoksa azalıyor mu? Arda?
Azalıyor.
Arda?
Artıyor öğretmenim, 18'den büyüktür.
Aynen artıyor. Sonra geliyoruz Sivas numaralı ya da Samsun diyelim. Hareket yönü ileri doğruymuş. Bakın oklara iyi bakın arkadaşlar. 5 Newton geriye doğru ve 3 Newton geriye doğru. Sizin için Newtonların yazıldığı ön veya arka, arabanın arka veya önü olması önemli değil. Önemli olan kuvvetlerin yönü. Arabanın önüne göre geriye uygulanan oklar 3 Newton ve 5 Newton. Bu ikisini toplarsanız 8 Newton yapar. Arabanın önüne doğru giden, bakın ileri doğru oklar ise 2 Newton ve 6 Newton olduğuna göre 8 Newton da ileri doğru. Yani 8 Newton geri, 8 Newton da ileri doğru kuvvet uygulanıyor. Bu durumda ne olur Arda Anıl? Evet.
Öğretmenim değişmez.
Değişmez. Yani cevabımız neymiş 15'te?
Cevap da Denizli çıkar.
Evet. Cevap hangi şık Arda?
Denizli öğretmenim.
Denizli. Aynen öyle. Şimdi birinci soruya dönüyoruz arkadaşlar.
Hocam nasıl oluyor ya?
Sorularımızı cevaplıyoruz. Şimdi el kaldıranlara, ilk el kaldırandan başlıyorum. Şimdi kuvvetler, konumuz kuvvetler arkadaşlar. Bu sürekli çıkacak. El kaldıranlara bakalım. Gökay, birinci soru senin. Nur, ikinci soru senin. Evet Gökay, çöz bakalım biri.
Hemen hocam. Hocam sesi.
Birinci soruyu çöz.
Tamam hocam. Sesli mi okuyayım?
Evet, sesli. Hızlı bir şekilde.
Tamam. Bir öğrenci şekildeki gibi ofis sandalyesine oturuyor. Ayaklarını duvara dayayıp kuvvet
Evet.
uygulandığında sandalyeyle birlikte geri gittiğini görüyor. Buna göre öğrencinin geriye doğru gitmesi aşağıdaki yargılardan hangisini ispatlar?
Evet.
A. İspatlar. A. Kuvvetin bir büyüklüğü vardır. Yok.
Evet.
Hocam A elendi.
Hı.
B. Uygulanan kuvvet etkisi zıt yönlü gösterilir. Hocam B de olamaz.
Evet. Olamaz.
Cansız cisimler tarafından da kuvvet uygulanabilir. Hocam bu kalsın, emin değilim.
Haklısın.
D. D. Kuvvet cisimlerin hareket doğrultusunu değiştirilebilir. Hocam bu da doğru. Evet.
Evet. Çünkü çapraz uygularsa çapraz da gidebilir.
Yani D.
Cevap Ceyhan mı Denizli mi?
Şimdi
Şimdi cansız cisim tarafından kuvvet uygulanır mı böyle geriye gitmesi için?
hocam hayır hocam uygulanamaz. Çünkü cansız.
Uygulan. Çünkü niçin? Buradaki itme kuvvetini uygulayan kişi canlı değil mi? Yani insan uyguluyor. Demek ki neymiş?
B şıkkı. D.
Kuvvet uygulanabilirmiş değil mi? Bunu ispatlıyor.
Evet.
Yani burada ne oluyor? Cansız cisme bir kuvvet uygulanıyor. Duvara kuvvet uygulanıyor değil mi? Bir insan tarafından.
Evet.
Yani cevabımız Ceyhan olur.
A.
Ama hareket doğrultusu değiştirilebilir mi? Kuvvet hayır. İtiyorsun geriye doğru bir kuvvet uygulanıyor. Yani geriye gittiğini görüyorsun. Ama ne oluyor? Ayaklarını dayamış bir duvara. Böylece geriye uyguluyor. Cevabımız Ceyhan olur. Evet, 2 numara Nur. Oku bakalım.
Tamam hocam. <clears throat> Buna göre uygulanan dördüncü kuvvet büyüklükleri hangisine sahip olabilir? K cismine etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü 20 Newton olabilmesi için diğerleriyle aynı doğrultuda dördüncü bir kuvvet daha uygulanıyor. Şimdi A 5, B 10, C bir dakika hocam. Birincisi 5 Newton, ikincisi 10 Newton, üçüncüsü 35 Newton.
Evet.
Hocam 5 Newton olabilir hocam. Nasıl söyleyeyim buna?
Evet.
Hocam şimdi bileşke kuvvetin 20 Newton olabilmesi için diyor. O yüzden birincisi olabilir.
Evet.
İkincisi 10. Hocam hayır 10 olamaz.
Olamaz.
Üçüncüsü 35.
Evet.
Evet, 35 de olabilir. Bence cevabımız Ceyhan.
35 olamaz ki. Olur mu? Olur. Aferin. 35 olur.
Bence olur hocam.
Olur olur, şaka yaptım. <laughs> Yani 5 Newton uygulayabilirsiniz. 35 de uygularsınız ama 10 Newton uygulanmaz değil mi? Yani bu durumda 2'yi elememiz lazım değil mi? Nur. Aferin, iyi çalışmışsın, kandıramadım.
Evet.
Üçüncü soru Gürkan'ın, dördüncü soru Elanur'un.
Ben Ceyhan.
Tamam hocam.
Evet, güzel bir soru çıktı Gürkan. Bu soru sürekli bursluluklarda çıkıyordu, denemelerde çıkıyor. Hazırlıklı ol. Evet.
Tamam hocam. Bir cismin sürtünmesiz ortamda eşit zaman aralıklarını aldığı yol yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla verilen çizgilerle temsil etmiştir. Hocam K 30 metre. Hocam
Evet.
25 15 metre var. L 5 metre. M de 15 metre hocam.
Evet.
Şimdi hocam yukarıdaki yani sürtünmesiz ortamda eşit zaman aralıklarında aldığı yol işte. Hocam bu 30 nereye gider hocam? Bu 30.
Evet. Şimdi zaman aralıklarına baktığın zaman K zaman aralığında bir ilerleme oluyor mu?
Buna göre cisim için.
İkisi de 30'a 30 değil mi?
Hayır hocam. Hayır hocam olmuyor.
Demek ki sabit kalıyor. Yani cevabımız ya Adana ya da Denizli değil mi?
Yani bu sene Ceyhan eleniyor hocam.
Evet. Şimdi Bursa ile Ceyhan'ı elemek zorundayız. Çünkü Adana uymuyor. Şimdi L aralığına baktığın zaman L'de
Ondan sonra da hocam L hocam L azalıyor.
azalıyor. O zaman cevabımız yine Adana ya da Denizli.
Evet hocam aynı gidiyorlar çünkü.
Eleyemiyorsun. Şimdi senin sadece Manisa, Mersin, sadece Mersin'e bakacaksın.
Hocam M'de artıyor.
Mersin'de ne olmuş?
Artmış.
He? Artmış mı azalmış mı Mersin?
Hocam artmış.
Yatı hangisi oluyor o zaman? Adana mı Denizli mi? Değişme var değil mi?
Evet Adana hocam.
O zaman cevabımız Adana. Eğer sabit kalsaydı, aynı Lüleburgaz'daki gibi olsaydı Mersin şıkkı da ne yapardın? Sabit kalsaydı Denizli'de, ama sabit kalmadığı için cevabımız Adana.
Denizli. Adana.
Aferin. Şimdi sıradaki sorumuz Elanur'un dördüncü soru. Oku bakalım Elanur sorunu. Evet, 5 Malik'in, 6 Büşra'nın.
Başlayayım mı hocam?
Evet Elanur, soru senin.
Şekildeki gibi duran bir cisme F1 ve F2 kuvvetleri uygulanıyor. Uygulanan kuvvetlerin etkisiyle cisim hareket etmeye başlıyor. Buna göre uygulanan kuvvetler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Yönleri aynı, doğrultuları ve büyüklükleri farklı kuvvetlerdir. Hocam yönleri
Evet.
aynı ama burada büyüklüklerini göremiyorum.
Şimdi burada dördüncü soruda yönleri aynı ve büyüklükleri farklı. Büyüklüklerini göremiyorsun. Ele o zaman. Evet. Eledin gitti.
Hocam
Bursa'ya geç.
doğrultuları aynı, yönleri zıt ve büyüklükleri eşit kuvvetlidir. Hocam bu da yanlış.
Büyüklüklerini göremiyorsun dedin. Değil mi? Doğrultuları aynı.
Evet.
Doğrultuları aynı de yönleri zıt diyor. Yönleri zıt. Doğrultuları aynı olabilir. Büyüklükleri eşit mi bilmiyoruz değil mi? Çünkü neden?
Evet.
Kuvvet duran bir cisme kuvvet uygulanıyor diyor. Değil mi? Şimdi hangisi doğrudur diyor bize.
Evet hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Doğrultusunun aynı olduğunu biliyoruz. Yönlerinin zıt olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ama büyüklükleri bence eşit olmayabilir, değil mi?
Evet.
Neden?
Evet hocam.
Çünkü cisimler hareket etmeye başlıyor diyor.
Farklı olabilir.
Cisimler eğer büyüklükleri eşit olsa hareket etmezdi, değil mi?
Hocam evet hocam.
Evet. Şimdi Adana şıkkında bak Elanur'cum bir yandan da anlatıyorum senin sorun sayesinde, yanlış anlama beni.
Ve hocam buradan da anlayabiliriz. Hı,
Şimdi yönleri farklı arkadaşlar.
tamam.
Bakın yönleri farklı olduğu için bunu eledik. Büyüklükleri eşit diyor. Bu yüzden eledik. Çünkü büyüklükleri eşit olsaydı ne olurdu? Uygun hareket etmezdi.
Hocam hareket edemezdi.
Burada hareket ediyor. Şimdi Ceyhan'ı oku Elanur.
Doğrultuları aynı, yönleri zıt ve büyüklükleri farklı farklı kuvvetlerdir. Hocam bence C.
Evet. Aferin, doğru. Cevabımız Ceyhan. Yani 4 Ceyhan. Beşinci soru kimindi arkadaşlar?
Malin.
Malik çöz bakalım. 6 da Büşra'nındı galiba. Hızlı olalım. 10 dakikamız kalmış. Evet. Hızlıca oku Malik.
Buna göre AB noktaları arasında B noktasında ve BC noktaları arasında topun etkisi altında olduğu kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir öğrenci elindeki topu yukarı atıyor. Top önce yükseliyor, en tepede anlık olarak duruyor ve ardından aşağı düşüyor.
Evet. Bu durumda ne oluyor? Şimdi burada 5.
Hocam,
şıkta baktığımız zaman dengeli değil, değil mi?
evet.
Çünkü atıyor yani, bir hız var. O zaman Bursa ve Denizli'yi elersin.
Evet.
AB noktasında denge yok çünkü. Hızlı bir şekilde atıyor, yükseliyor. Yani cevabımız ne olur? Ya Adana ya da Ceyhan olur.
Ya Ceyhan.
Şimdi geldik B noktasına. B noktasında ne oluyor?
Dengelenmiş.
Dengelenmiş mi oluyor? Aşağı doğru hızla gidiyor ama BC arasında. B
Hayır,
Ama hocam sabit
noktasında.
dengelenmemiş.
sabit.
Efendim?
Hocam sabit.
Şimdi 5'te dengelenmemiş oluyor arkadaşlar. Bir onu geçelim. Şeye bakalım. BC'ye bakalım. BC'de dengelenmemiş değil mi?
Evet.
Yani arkadaşlar burada bir hız farkı var. Bakın B'de azalma var. Bu yüzden cevabımız ne olur bu 5. soruda? Adana olur değil mi?
C. Ay Adana.
Adana olur. Çünkü burada durmuyor.
Hocam peki niye?
Bak top
C'de ortada duruyor.
B'de duruyor ama denge arkadaşlar bu atışlarda denge olmaz. Ya bakın B ve C'de bakın cevabımızda size ne dedik? Siz dediniz ki hocam cevap C dediniz değil mi?
Evet.
Ama bir artma var, bir de azalarak düşme var. Normalde sabit duruyor. Bakın B noktasında ve BC noktaların arasında topun etkisi altında kuvvetle ilgili aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sürtünmeler ihmal ediliyor, tamam mı? Burada da diyor ki top önce yükseliyor. En tepede anlık duruyor, ardından aşağı düşüyor. Bu atışlarda arkadaşlar dengelenme söz konusu olmuyor. Yani cevabımız o yüzden Adana oluyor. Tamam mı?
Aa.
Sadece durma noktası, yani kuvvet kesiliyor. Dengelenme demek iki kuvvet arasında eşitlenme demektir. Yani şu şekil baskı altında buradan 5 Newton, buradan 5 Newton hız alıyor ve kuvvetler eşitleniyor. Burada bir kuvvet uygulanmıyor. Tek yönlü bir kuvvet var. Anladınız mı? O yüzden buna tek yönlü bir kuvvet uygulanıyor.
Anladım.
İki taraflı. Eğer buradan da bir kuvvet uygulansa, buradan da kuvvet uygulansa o zaman dengelenme olur. Evet, 6. soru Büşra'nındı.
Yani atışlarda dengelenme olmuyor yani atışlarda.
Evet. Evet, atışlarda farklı olur arkadaşlar. Mesela bunda dengelenme olur.
Tamam.
Büşra oku bakalım hızlı bir şekilde.
Heh, öğretmenim sesim geliyor mu?
Evet ama hızlı olman lazım. 6 dakikamız kaldı. Evet.
Tamam. Hocam diyor ki halat yarışı yapan öğrencilerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bileşke kuvvet 5 Newton'dur. Doğru. Yani doğu yönünde çekenler toplamda 45 Newton, batı yönünde çekenler toplamda 50 Newton, arasındaki fark 5 Newton. A eledik.
Evet, yani burası 5 Newton.
B'de hocam yanlış yaptınız. 45 doğu olacak, 50 batı olacak.
Evet.
Bak burası ne olur? Bak buraya doğru çekti ya.
Hocam 50.
Bakın toplayın. 15, 25.
25.
Pardon, bunu ben yanlış yazmışım arkadaşlar toplarken. Bir saniye.
40 hocam 40.
Hocam biz size diyoruz.
Ben de niye öyle diyorum?
Bir saniye. Toplayayım arkadaşlar.
Orası 50 oluyor hocam.
15, 25, tamam mı? 25 daha burası 50 Newton.
40.
Tamam mı? Buraya geldim. 12, 23 daha 25, 35.
İşte. 45.
Bu da geldi 45 Newton.
45.
Tamam mı arkadaşlar?
Heh.
Ha, hocam her
Hocam A doğru.
O zaman ne olur? Bu tarafa doğru 5 Newton gider. Evet.
Hocam A
anlatayım
Bileşke kuvvet tamam.
doğru.
yaptım.
Bursa diyor ki halat yarışının sol tarafındaki grup kazanır. Hocam sol tarafı şimdi ne
Sol.
Evet.
taraf oluyor?
Sol senin sol tarafın. Yani burası.
O zaman batı oluyor.
Doğru.
Doğru. C dengeleyici kuvvet doğu yönünde 5 Newton'dur.
Evet. Eğer buraya 5 Newton eklenirse ne olur?
Hocam
Dengelenir. Doğru.
doğru. D halat dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Yanlış Denizli.
Yanlış çünkü 5 Newton. Aferin. Evet, sıradaki soru kimindi?
Doğru yapmışım hocam.
Evet. Sıradaki soru Zeynep'in. Evet. Zeynep.
Evet hocam.
Soru senin. Oku bakalım. 11. soruda Ecrin'in.
Onu bana verin hocam.
Tamam.
Efendim? Ama daha çözmeyenler var Gürkan.
Bana verin.
Evet, 11. 10 Zeynep'in, 11 Ecrin'in.
Hocam ben
Evet.
Buna göre cisimlere ilişkin yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur? Bir cisme uygulanan bileşke kuvvet sıfır ise cisim ya da durur ya da sabit süratle hareket eder. Özdeş dört cismin sürati ve bu cisimlere etki eden kuvvetler şekilde verilmiştir.
Evet.
Dört cisimlere ilişkin.
Bu durumda ne olur? Bak özdeş verildiğine göre cevabımız ne oluyor? 10. soruda. Bak üçüncü cisim diyor etkisinde durmaya devam eder diyor. Üçüncü cisme bak doğru değil mi? 10 Newton gidiyor, 10 Newton ilerliyor. Cevap Ceyhan olmaz mı Zeynep?
Ha tamam hocam, sürati evet Ceyhan olur.
Evet. Çünkü Newtonlar eşit.
Tamam.
Evet. Bunu da bize Ecrin çözsün. 12'yi de Ecrin Ay çözsün.
Hocam bir öncekinin cevabı neydi ya?
Bunun cevabı Ceyhan. Onun cevabı. 11'in cevabı evet nedir? 11'in cevabı arkadaşlar. Ecrin 11'in cevabı nedir? Ecrinler.
Hocam, cevap A mı?
Hayır. 11. Evet doğru. 11'in cevabı A. Aferin. Evet. 12'nin cevabı arkadaşlar 11 Adana. 12 Ecrin Ay söylesin. 13'ü de bize Zeynep Tolgar söylesin. Evet, 12'nin cevabı nedir? Çete yazalım arkadaşlar. Bakıyorum. Ha, cevabı arkadaşını söyleyemiyor. O zaman onun yerine ben söyleyeyim. 12'nin cevabı değişmez. Birinci zemin, ikinci zemin artar arkadaşlar. Ceyhan. Evet. 13'ün cevabını evet çete yazanlara bakıyorum. Kimler doğru söylüyor? Evet, çete yazın arkadaşlar. 13'ü ne cevapladıysanız. Bakıyorum. 13'ün cevabı aferin. Nur ve Malik bildi. Ceyhan 13'ün aferin. 14'ün cevabını ne yaptınız arkadaşlar? 14. Evet, Arda yazdı. Denizli aferin. 15'i zaten Arda çözdü. 16'ya geçiyoruz. 16'nın cevabını ne yaptınız gençler? 16. K aracı ve L aracı için. Aferin, bunu da Arda bildi. Ceyhan. Çünkü arkadaşlar sadece 2 ve 3 doğrudur. K aracı 1 saniyede aldığı yol L aracının 2 saniyede almıştır. Çünkü iki katı bakın. Uygulanan kuvveti görüyor musunuz? Biri 1 saniyede, biri 2 saniyede aynı yolu alıyor. Aynı zamanda nedir? K ve L araçları sabit süratle hareket etmiştir, değil mi? Yani biri L ikişer de saniye arayla, diğeri de birer saniye arayla aynı süratte sabit ilerlemiştir.
Hocam 17'yi yaptım. Yaptım diyecektim.
17 bakıyorum. Ne demişsiniz? 17'yi Arda, Arda Anıl ve Nur ve Gürkan. Doğru yapanları söylüyorum 17'yi. Çünkü cevabımız Adana. Mert'in sürati büyük.
Doğru işte bu.
Bakın Mert büyüktür. Cenk'ten Cenk büyüktür uyguladığı kuvvete göre Efe'den. Tamam mı arkadaşlar? Aradaki ilişkiye bakın. Hangisi doğru? Adana doğru. 18'i ne yaptınız arkadaşlar? 18'e bakıyorum. Evet, diğerlerinden de cevap alalım. 18'i şu an ilk bilen Nur ve Arda oldu. Bursa ve Rohat bildi. 18'in cevabı Bursa arkadaşlar. Evet, hızımızın artışı PRS'nin büyükten küçüğe doğru. 19'u ne yaptınız arkadaşlar? 19'a bakıyorum. Evet, Arda ve Nur ve evet Bursa diyerek Rohat. Evet bildiniz. 19 Bursa. 20. 20 önemli arkadaşlar. Sınavlarda çok çıkıyor.
Bekle. Ama hocam bende gözükmüyor.
Bakıyorum. Yok, gözüküyor, şu an açtım.
Siyah çekiyor ya.
20.
Hocam bende siyah gözüküyor ya.
Dördüncü sıra Denizli arkadaşlar. Dördüncü saat. Evet, Mahmut doğru yapmış. Başka 20'yi kimler Denizli yaptı? Arda.